Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin YouTube'da yaptığı bu girişimden dolayı ve beni de davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben önce Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'ni kutluyorum. Yönetim Kurulunda Kadın Derneği sadece kadınların yönetim kurulunda bulunması bakımından değil, aslında toplumda kadın toplumun yarısını teşkil ediyor. Onların seslerinin olması aslında biz erkeklere de kuvvet veriyor. Bu anlamda Yönetim Kurulunda Kadın Derneği çok önemli başarılar sağlıyor. Bu anlamda size çok teşekkür ediyorum bir kere. Kadın yönetim kurulunda çok önemli. Demin de belirttiğim gibi toplumun yarısı, diğer yarısını da biz erkekler oluşturuyoruz. Kadının çok önemli bir özelliği var. Bir kere kadın yuva kurar. Bu yuva kurma cümlesi çok önemli. Çünkü bu kadına bir sorumluluk hissi ve yüksek bir bilinç verir. Bu da kadının düzen kurma kimliğini vurgular. Her yönetim kurulunda düzen kurulması çok önemlidir. Kadınların bu anlamda katkılarını ben şahitlik etmiş bulunuyorum. Kadınlar hepimiz biliyoruz erkeklerden tabii ki farklı, duygusal olarak daha farklılar ve değişik bakış açıları ve değişik boyut katıyorlar. Kadınlar natürleri itibariyle hem güçlüdürler, hem yaratıcıdırlar, hem de kararlıdırlar. Bunlar yönetim kurulunda çok önemli vasıflardır. Bir özelliği de biz erkekler daha çok ben diyoruz ama kadınlar daha çok bizci. Bu bizci yaklaşım onların uzlaşıcı özelliğini ortaya koyuyor. Bu yönetim kurullarında da tabii kararların uzlaşı şeklinde alınması, herkesin kararlarının, fikirlerinin dinlenmesi alınan kararlarda çok etkili olur. Dolayısıyla bu özellikler yönetim kurullarında düzenin kurulması, kararların alınmasına farklı bir boyut getirir ve yönetim kurullarındaki alınan kararların kalitesini etkiler. Her yönetim kurulu için çok önemli bir vasıftır. Dolayısıyla farklı yetenekler, farklı yaklaşımlar, değişik bakış açıları bulunması yönetim kurullarının daha verimli, performansının daha yüksek olmasına yol açar. Araştırmalarda gösteriyor ki kadın yönetim kurulu üyesi olanlar yönetim kurullarının performansını yükseltmekte. Bu araştırmalarla da kanıtlanmış bir vaziyettedir. Farklı bir boyut daha getirmek istiyorum. Yönetim kurulları bir yerde bir toplumu oluşturan kurumlardır. İlla şirketlerin yönetim kurulları olarak düşünmeyin. Her çeşit yönetim kurullarında kadınların bulunması geniş anlamda seküler bir ortam yaratılmasında da önemli öncülük etmiştir. Bunlar bizim aradığımız vasıflardır ve kaliteyi yükselten vasıflardır. Biz erkekler birazcık daha çabuk sonuca gitmek isteriz. Fakat bazen bu çabuk sonuca gitmek isterken İşin duygusal boyutunu kaçırabiliriz. Kadınların bu sabrı ve daha E Q'sunun daha yüksek olması diye ben bunu tabir edeyim. Kararların çabuk ama aynı zamanda tüm yönleriyle düşünülerek alınmasına katkı sağlar. Bu ortam aslında alınan kararın kalitesini çok etkiler. Bunu ben özellikle belirtmek isterim. Tabii onların bir de düzen kurma özelliği, yönetim kurullarında kadınların olması, yönetim kurullarının daha düzenli bir şekilde yapılmasını da teşvik ediyor. Sadece yönetim kurullarında değil, alt kurullarda da kadınların olması daha toparlayıcı, daha ön sezgili kararların alınmasına yardımcı olur. Çünkü herhangi bir karar alınırken bilgiler bazen mahdut olabilir. Ön sezgiler burada öne çıkar. Ben kadınlarda bu ön sezgilerin kuvvetli olmasını, alınan kararlarda çok olumlu etkileri olduğuna şahit olmuşumdur. Kadın toplumun yarısı demiştim. Onun için onların seslerine biz zaten kulak vermeliyiz. Sadece cinsiyet eşitliği açısından değil, eğer yönetim kurulları uzak görüşlü ve akıllı iseler, kendi yönetim kurullarında kadınlara yer verirler. Bu kendi sıhhatleri için, kararların doğru alınabilmesi için şirketlerin bence olmazsa olmazıdır. Galiba üç mentiyle birlikte çalıştım ve onlardan da çok şey öğrendiğimi söylemek isterim. Her üç mentinin de benimle birlikte çalışmasından ümit ederim. Onlar da benden faydalandılar. Ben onların yaratıcı, sezgisel, nasıl kararlı olduklarını, ne kadar çok konuları benle deşerek paylaştıklarına şahit oldum. Bu beni çok memnun etti ve ümit ederim benim de tavsiyelerim ve benim de girişimlerim, onlarla paylaştığım bilgiler onlara faydalı olmuştur. Bu aslında Yönetim Kurulu Kadın Derneği'nin yaptığı çok güzel bir organizasyon. Sadece yönetim kurullarında kadınların cinsiyet anlamında eşitlik sağlamasından da öte bir şey. Yönetim kurullarının total performansını ve kabiliyetini artırıcı bir girişim olarak görüyorum ben.